Hapşırırken vücudumuzda aslında küçük bir patlama yaşanır. Ama bu patlama tamamen kontrollü ve bizi korumak için tasarlanmış bir mekanizmadır. Önce burnumuzun içindeki sinirler, toz, polen, güneş ışığı ya da tahriş edici bir maddeyi fark eder. Beyne yabancı bir şey var, dışarı atmalıyız sinyali gider. Beyin hemen tüm sistemi alarma geçirir. Göğüs kasları, karın kasları ve diyafram aynı anda büyük bir güçle kasılır. Bu sırada kısa bir an için nefesi tutarız. Ardından bu kaslar bir anda gevşer ve akciğerlerde biriken hava yüksek hızla dışarı fırlar. Hapşırırken hava saatte 150-160 km hıza kadar çıkabilir. Yani bir araba hızında. Bu esnada gözlerimizin kapanması da tamamen bir reflekstir. İstesek de engelleyemeyiz. Ama sanılanın aksine hapşırırken gözlerimizi kapatmasak gözlerimiz yerinden fırlamaz. Sadece vücudun otomatik yanıtıdır. Hapşırık sırasında burnumuzdaki ve boğazımızdaki yabancı maddeler tükürük damlacıklarıyla birlikte dışarı atılır. Böylece solunum yollarımız temizlenir. Kısacası hapşırmak vücudun acil temizlik modudur. Kasların senkronize bir şekilde kasılıp gevşemesiyle yüksek hızlı bir hava patlaması gerçekleşir ve burnumuzu rahatsız eden her şey dışarı atılır. Vücudun en güçlü ve en etkili savunma reflekslerinden biri.